Merhaba arkadaşlar, sizinle yine yeni bir seyir füzesi maketi ile karşı karşıyayız. Yani yeni bir füze maketi ile. Bu füze maketimiz Çakır füzesi. Şimdi aslında Çakır füzesi bizim bilinen bir füzeden sadece devşirilmiş bir füze. O yüzden çok kısa ve basit bir şekilde bunu hemen dönüştürüp size sunabildim. Şimdi Çakır füzemizi görmektesiniz. Şöyle bir şekli var. Bu şekilde bir şekli var. Bunun bir de arkada motoru var. Bunu bir yere kadar götürüyor. Bu bizim Çakır seyir füzemiz. Ben ne yaptım? Bizim atmaca füzemiz vardı arkadaşlar. Atmaca füzemiz de bu. Bakın dikkat ederseniz bakın. Ön şekli, şöyle ön şekli birbirinin aynısı arkadaşlar. Birbirinin aynısı. O zaman bizim bir daha Çakır füzesi maketi yapmamıza gerek yok. Ama birkaç tane değişiklik yapmamız lazım. Motorları da aynı. Yani şuradaki arkaya motor takılıyor. Bakın burada da arkasına şurada gördüğünüz gibi şurada da arkaya motor takılıyor. Ben daha önce işte ne yapmıştık? Atmaca füzesini yapmıştık. Burada resmi vardı. Hatta bunun da maketinin resmi vardı. Şöyle göstermiştim. Biz bunun aynısını yapacağız. Ben zaten yapılışını anlatmayacağım. Yapılışı atmaca füzesi nasıl yapılır videosunun linkini açıklamaya koyacağım. Ona tıklayıp oradan yapılışını göreceksiniz. Sadece açıklamada ben Çakır füzesinin maketini planlarını paylaşacağım. Evet, şimdi normalde daha önce yapmış olduğumuz, bakın burası bu atmaca füzesi. Daha önce yapmış olduğumuz makette burada atmaca yazıyordu. Yine Roketsan hep bütün füzelerde vardır. Atmacayı sildim. Yerine sadece bizim Çakır füzesinin, bak bu atmaca logosu, Çakır füzesinin logosunu koydum. Gördüğünüz gibi Çakır füzesinin logosu. Bir de bir ayrıntı daha, onda bir kamera birebir gözükmüş. Yani önünde bir siyah kamera var. Şöyle baktığımızda bakın şurada kamera var. Bu kamerayı da bu resmi alaraktan şuraya, evet buraya koymaya çalıştım. Gördüğünüz gibi iç ekipmanlar ve gözü. Bu şekilde altı, yine motorları falan, alt hava alma yeri. Bu arada bir sayfaya iki tane, bir sayfaya iki tane denk getirmeye çalıştım. Eğer Çakır Seyir füzesinden hoşlanıyorsanız, yani bunun maketini yapmak istiyorum diyorsanız bir sayfaya iki tane yapabilirsiniz. Yani bir sayfa çıktı alarak iki tane yapabilirsiniz. Bunu da atmaca füzesi maketi diye zaten ben açıklamaya ekleyeceğim. Zaten YouTube'a yazdığınızda benim size sunmuş olduğum maket videosu çıkıyor. Atmaca füzesi ve maketi nasıl yapılır. Bunu izleyerekten füzenin maketini yapabilirsiniz. Şöyle bir sıkıntı var. Yani sıkıntı değil, yani anlatmak istediğim var. Mesela atmaca füzesi yaparken ben launcher yapmıştım. Bunda gerek yok. Çakır füzesi her yerden atılıyor. O yüzden sadece füzenin maketini paylaşıyorum.
Ama lançer yapmak isteyenler atmaca füzesinin maketine girip oradaki plandan çıkarıp oradan lançer de yapabilirler. Ama bu sadece arkadaşlar şey füzesi, Çakır füzesi. O yüzden atmacanın seyir füzesi haline getirilmiş şekli. Bunu bilmenizi istedim. Evet, bu da planı. Bu atmaca füzesinden devşirildik. Yani burada önün tam siyahtı atmacanın. Ben onu burayı gri yaptım. Şurayı göz yaptım. Kamera gözü gibi o şekilde çevirdim. Ve arkadaşlar bakın şu şekle çevirdik. Yani böyleydi ucu bizim füzemizin. Biz bunu bu şekle çevirdik ve düzelttik. Yazılarını düzelttik. Üstüne de Çakır logosu. Şu logoyu aldım, oraya koydum. Ve işimiz bitti. Evet, Çakır füzesi yapmak isteyenler bu maketi açıklamadan çıktı alıp yapılışını da yine açıklamaya atmaca füzesi nasıl yapılır videosundan bakaraktan füzenin maketini yapabilirler. Aynı şekilde bir sayfada iki tane var. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu sizi mutlu eder.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.